Yani günlük yaşamı da şekillendiren.
Tabii ki.
Peki bu 10 emir neden bu kadar ön plana çıkmış?
Çünkü 10 emir yani Hazreti Musa'ya bir şekilde verilen o Hazreti Musa'nın Sina'ya çıktığı zaman emirler içerisinde en önemlilerinden birisi olarak görülüyor. Ki 10 emir işte Yahudi Kutsal Kitabı'nda bir iki yerde geçiyor. Bunlardan bahsediliyor. 10 emir belki Yahudilerin kendi o mitzva dedikleri kurallar içerisinde uymaları gereken ilk belki 10 kuralı ifade yani ediyor.
Elzem. Hatırlayalım mı? Benden başka tanrın olmayacak.
Evet.
Kendin için yontma put yapmayacaksın. Hiçbir şeyin resmini yapıp tapmayacaksın. Tanrı'nın adını boş yere ağzına almayacaksın. Cumartesi gününü daima hatırlayıp onu kutsal bileceksin.
Şabat günü, Yevmi Sebt yani, evet.
Şabat günü. Hı hı. Haftanın 6 günü çalışacak, 7. günü dinleneceksin.
Şabat'la ilgili bir şey bu. Evet.
Yani hiç elektronik alet de kullanmadıklarını görmüştüm ben Kudüs'e gittiğimde.
Şöyle, tabii şöyle yani Şabat günü ya da cumartesi günü Tanrı'nın 6 günde evreni ve insanı yaratıp 7. gün dinlenmesi anısına insanların ibadet etmeleri gerekir deniliyor. Ki bu ibadet de şu anlamda anlaşılıyor. Yani yan gelip yatma değil, evde ya da işte mabette, sinagogda dua edeceksiniz, yakaracaksınız, teemmül, tefekkür yapacaksınız ve o gün boyunca asla iş yapmayacaksınız. İş yapma, ateş yakmak da dahil, yemek pişirmek de dahil. Hatta kimi mesela bu ultra ortodoks Yahudilere göre arabayı garajdan çıkarmayacaksın. Çünkü metinde Yahudi Kutsal Kitabı'nda o gün diyor atını, eşeğini, hayvanını diyor ağıldan çıkartmayacaksın. Bütün bunlar iş yapmak olarak görülüyor.
Yönetmenimiz şimdi hatırlattı, diyor ki Yahudi astronot bile o gün <laughs> geç çalışmıyor diyor.
<laughs> Evet, yani o gün mesela bazı Yahudiler, ne diyelim aşırı dindar Yahudiler asansörün düğmesine bile basmıyorlar.
Ne acayip bir şey. Ay ben bunu yaşadım biliyor musunuz?
Evet.
Şimdi hep de anlatırım, çok garip gelmişti. Otelde asansöre bindik Kudüs'te. Aa, yukarı çıkacağız, her katta duruyor. Birden zıt kapı açılıyor.
Evet, evet.
Binen yok, inen yok, yine de açılıyor her katta her katta. Niyeymiş efendim Şabat? İşte binerlerse düğmeye basmayacaklarmış ki işte dinlerini, ibadetlerini yerine ama yani basmıyorsun da sonuçta <laughs> her katta asansör duruyor.
Ama bu bir inançtır ya.
Tabii.
İnanca şahsen ben saygı duyuyorum.
Tabii ki saygı duyuyoruz.
Yani inançtır. Ha, kabul ederiz etmeyiz ayrı bir konu.
Ama şöyle yapanlar da var şimdi tabii ki saygı duyarız.
Evet.
Kendileri zaten günahıyla, sevabıyla herkes kendi hayatını yaşıyor.
Tabii ki, tabii ki.
Allah karşısında onlar mesul de. Şey var. Mesela ben fotoğraf çekiyordum.
Hı hı.
Ağlama duvarının yakınlarında. Bir tanesi benim makinemi kıracaktı. İşte fotoğraf makinesi kullanılma. Dedim ki bana ne, ben Müslümanım. <laughs> Sen düşün. Ben Müslümanım dedim. Kızdı bana. Tabii ben fotoğraf çekmeye devam ettim. Hoş da.
Evet, evet.
Yani fotoğraf makinesine bile <clears throat> tahammülü olmayanlar vardı orada.
Ya tabii şimdi orada hani her Yahudi aynı değil.
Değil değil. Yani biz tabii burada örnekler veriyoruz.
Yani yapı olarak, zihniyet olarak tabii tabii aynı değil.
Siz canım reformistlerle Ortodoks Yahudilerin de bir alakası yok yani birbirleriyle.
Tabii ki kesinlikle aynı değil. Burada tabii